Şimdi dondurmayı vanilyayı alıp karıştıracağım. Başka neye ihtiyacım olacak? Ah, iğrenç peynir, berbat. Hepsini birlikte karıştıracağım. Çok güzel mavi renk. Harika. Ama tamamen berbat koku ve tat. Dondurma makinesine dökeceğim. Tamam, işte dondurma hazır. Onu süslemeliyiz. Bu dondurma en güzel solucanlarla süslenecek. İğrenç, çok iğrenç. Onu buraya bırakacağım. Tamam, diğerini de lezzetli yapacağım. Kırmızı dondurma alacağım. Peki onu neyle karıştırsam? Ha, aynen bu lezzetli jel ile. Biraz kırmızı, biraz mavi. Nefis bir mor rengi olmalı. Aa, ahududu rengi oldu. Bu çok güzel. Güzellik. Karışımı bu makineye dökeceğim. Ne renk ama müthiş. Tadı inanılmaz. Ama tatlı süslemeliyim. M and M's tam gereken. Harika. Onu buraya koyacağım. Kimin hangi dondurmayı alacağını merak ediyorum. İlk ben alacağım, tamam mı? Oley! Vay canına, çok lezzetli. Ben de istiyorum. Harika dondurma olmuş. Çok lezzetli ve waffle'dan külahta hoş çıtır çıtır. Parmaklarını yersin. Harika. Hmm. Şimdi sen. Tamam. Ay, bu, bu ne? Hayatta yemeyeceğim. Ye hadi, bu senin için. Ay, berbat bir şey. Şimdi kusacağım, istemiyorum. Bunu çabucak bitirsem iyi olur. Ya bunu nasıl yiyorsun? İğrenç. Hayatta daha kötü bir şey yemedim. Şimdi öleceğim. Çok komiksin. Şimdi öyle bir şey olacak ki. Benim fikrim için bu vanilyayı dondurma ve tam gereken tamam. Bunu neyle karıştırmalıyım? Sanırım hardal alacağım. Hardallı dondurma. Bu ilginç bir şey olacak. Eşsiz bir tat. Rengi kesinlikle güzel olacak ama tadı iğrenç bir şey. Kimin alacağını merak ediyorum. Yani süper içerik hazır. Geriye ondan dondurma yapmak kaldı. Evet, gerçekten rengi çok güzel olmuş. Ama bu dondurmayı kedi mamasıyla süsleyeceğim. <laughs> İğrenç. Şimdi onu buraya koyacağım ve daha lezzetli bir şeyler yapacağım.
Çikolatalı tam gereken. Tamam, onu bir şeyle karıştırmalıyız. Çilekli sos çok yararlı olacak. Ve daha fazla tabii ki. Tatlı ve iştah açıcı olacak. Çilekleri ve çikolatayı karıştırıyoruz. Muhteşem tat. Evet, tam gereken. Onu dolduracağım. Ve en iyi çikolatalı dondurmayı yapacağım. Evet, onu tatlı renkli halkalarla süsleyeceğim. Hem güzel hem de lezzetli. Onun yeri burada olacak. Peki bu lezzetli şeyi kim alacak? Çok ilginç. Hadi bir, iki, üç. Aa, ben kazandım. Bakalım bana ne düşmüş. İyi görünüyor. Hayır, yanılmışım. Bu iğrenç bir şey. Bu bir kabus. Tadı korkunç. Ye hadi. Tamam. Kedi maması. Iy, hepsini yedim. Berbat. Çabuk bitirdin. Şimdi sen. Ee, tamam. Evet. Çok lezzetli bir dondurma aldım. Çikolatalı. Çok güzel. Onu hemen yiyeceğim. Vanilyalı dondurma alacağım. Bu basit bir şey. Fazlasına ihtiyacı var. Hmm, ıy, balık. Çok iğrenç. Bu yüzden hepsini ekleyeceğim. Ben hiç balıklı dondurma yapmamıştım. Ayrıca daha iyi etki için brokoli de ekleyeceğim. Bu cehennem karışımın işe yarayacağını merak ediyorum. Şimdi sadece izlerseniz bunun gerçekten fena olmadığını düşünebilirsiniz. Ama aslında berbat bir tadı var. Süslemek kalmış. Marshmallow. Kızlar bunun çok lezzetli olduğunu düşünsünler. <laughs> Ama bu berbat. Kutuya koyacağım. Hmm, tamamdır. Ben yine vanilyayı dondurma alacağım. Ve onu lezzetli bir şeyle karıştıracağım. Aa, hayır, sanırım yine de deniz lahanasını alacağım. Deniz lahanalı dondurma da yeşil renkte olacak.
Oh my God.
Onu makineye döküp yeşil dondurma yapacağım. Bu güzel tatlı serpme gibi lezzetli bir şeyle kaplayacağım. Baksanıza. İnanılmaz görünüyor ama tadı için aynısını söyleyemeyeceğim. Her şey hazır. Önce ben alabilir miyim? Orada ne var? Aha, ne kadar lezzetli. Çok güzel. Denemeliyim. Hayır, bu tat da ne böyle?
Oh my God.
Tatsız mı? Toparlanmalıyım ve bunu çabucak yemeliyim. Ah, bu korkunçtu. Çimlerin tadı şimdi sen. Haklısın. Beni ne bekliyor? Aa, marshmallow çok güzel. Aa, hayır, yanılmışım. Tadı iğrenç. Şimdi kusacağım. Hadi ye şunu. Yapamıyorum. Balığın tadı var.
Ya hadi. Deneyeceğim. Onu yemek imkansız. Bakalım burada ne varmış. Her şeyi düşündüm. Her zamanki gibi sade beyaz dondurmayı alacağım. Ve renk ve tat için bu kırmızı soğanı ekleyeceğim. Daha fazla tam gereken. Ve hepsine Nutella ekleyeceğim. Muhtemelen Nutella'nın tadı bu dondurmaya kesinlikle yardımcı olmayacak. Çünkü zaten soğanla berbat olacak. Rengi inanılmaz olmuş. Ama kokusu tabii hiç koklamayın böyle şey. Tamam, şimdi dondurma yapacağım. Leylak rengi çok iştah açıcı. Ve üzerinden ayılarla süsleyeceğim. Çok güzel ama bayağı iğrenç. Buraya koyalım. Başka ne düşünsem? Bu sefer gökkuşağı dondurmasını alacağım. Hmm, harika. Ve buraya tavuk butları ekleyeceğim. Hayır, pençeleri olsun. Biraz daha kola tabii ki. Hepsini dökeceğim. Tam gereken.
Oh yeah.
Az ve tabii ki biraz da ketçap ekleyeceğim. Ne iğrenç bir dondurma olacak. Siyah, simsiyah. Ee, böyle bir şey içmek istemezdim. Geriye kalan tek şey onu buraya dökmek ve tabii ki dondurma yapmak. Berbat görünüyor bence. Süsleyelim. Beyaz ve siyah mükemmel ama tadı berbat. Hadi kızlar, tadına bakın. Sen ben, sen ben, sen ben, ben. Şimdi ne olduğuna bakacağım. Güzel görünüyor. Tadı nasıl acaba? Iy, bunu yemek imkansız, berbat. Ha, seni hak ettiğinde bu. Tamam, dayan, şimdi seni yutacağım. Ne var orada anlamıyorum. Kola ve tavuk mu? Şimdi sen. Şimdi benim sıram. Laylak çok güzel mor. Hayır. Berbat dondurma. Yüzüme ne oldu? Yiyemiyorum. Mecbursun. Tamam, bu pisliği sonuna kadar yemem gerekecek. Şimdi kusacağım. Ay. Güle güle. Çok fazla şey var. Öncelikle vanilyalı dondurmayı alacağım. Bu sefer onu neyle karıştırsam? Bu kez lezzetli tatlı Oreo kurabiyeli yapacağım. Tam gereken. Ama nuggetleri ekleyeceğim. <laughs> İlginç olacak.
Her şeyi karıştıracağım. Bu beklenmedik bir şey olacak. Rengi harika. Ama muhtemelen tadı pek iyi olmayacak. Nugget ayrı ayrı çok lezzetlidir ama çikolatayla iyi olmaz. Ve tabii ki patatesle süsleyeceğim. Harika bir şey düşündüm. Tamam, yeni bir şey. Bu dondurmayla da ne yapsam? Çikolatalı alacağım. Ay ne kadar lezzetli. Ve oraya lezzetli çilekleri ekleyeceğim. Olan her şeyi ekleyeceğim. Harika olacak. Ve ayrıca bu lezzetli sushi'leri de ekleyeceğim. Ne olacağını merak ediyorum. Her zamanki gibi karıştırıyoruz ve hazır. Rengi fena değil ama bunu denemezdim. Şimdi dondurmaya yapacağım. Ve onu süsleyeceğim. Çikolatayla. Baksanıza müthiş görünüyor. Ama tabii ki tadı öyle değil. Hadi hazır. Bakalım ne olacak. Şimdi sen. Tamam. Lezzetli görünüyor. Tadı nasıl? Aa, şey yani karar veremiyorum. İğrenç değil aslında. Hadi ye. Tamam hazırım. Şimdi deneyeceğim. Çikolatalı tadı biraz garip. Sanırım hepsini yiyeceğim. Tadını anlamadım ya. Ya sen? Ee, ben de aslında. Bak birlikte bitirdik. Harika. Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim.
Aa, hayır yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım sizden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor. Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var. Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerinde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var.
Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ha, hayır. Durum kontrolden çıktı. Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Ee, biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın, bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile. Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Aa, hayır, bu tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu. Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya savaşı öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Hmm. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor.
İşte burada, bakın ona. Ne? Aa evet, karnım çok ağrıyor. Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavlar kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi? Dostum mu? Hayır, bu bir kedi. Arkadaşım bu değil. Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim. Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var. Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi. İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım. Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan. Ay ay, sanırım fark edildik. Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli veya yasa dışı bir şey taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim. Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahvesini yapacağım kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi on tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala gidin. En azından daha temiz olacak. Andy, arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. Üç tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez. Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir.
Merhaba, benim adım C- Jerry. Ben de tekniğinizi kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? E, evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin.
Okay.
Yine en ucuz ustanı çağırdılar. İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek. Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh!
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız.
Hmm.
Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı. İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar.
What?
Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
What?
Hey, silahları nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba. Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Ha, biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun.
Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim. Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım. Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam. Tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda. Beklemekten bıktım artık. on iki saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var. Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki? Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla. Ne? Hangi hayvanlar? Kapağın altında. Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız. Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm. Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir. Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum. Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim. Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi.
Uh-oh.
Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostun bir köpek olduğunu söylemedin? Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver. Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor. Ay yakala onu, kaçıyor. Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada. Beni dışarı çıkabilir misin? Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sosis ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin.
Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Belki birlikte oturmanız gerekecek. Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz. Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari.